Merhaba arkadaşlar. üç boyutlu motifimizi yapmıştık. Fakat anlaşılmayan bazı kısımlar olmuş. Hem eklemesini hem de e, tekrar anlatımını yapacağım sizlere. Hemen başlayalım. Motifimiz bu. İsterseniz bütün bir şekilde devam da edebilir. İsterseniz ufak ufak yapıp ekleyebilirsiniz de. İlk önce sihirli halka yaparak başlıyoruz. Gördüğünüz şekilde doladım. dört zincir çektim. İpim doladım bir tane. Üçlü trabzan yapıyorum. dört tane. Bir kere doluyorum. bir, iki, üç seferde çekiyorum. Bir kere doluyorum. üç seferde çekiyorum. dört zincir çektim. Örgüme döndürdüm. Şimdi buraya yine dört tane üçlü trabzan yapacağım. beş zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. İpimi doladım tığıma. Yine sihirli halkamıza dört tane trabzan yapıyoruz. dört zincir çekiyoruz. Geri döndürüyoruz. dört trabzan yapıyoruz. beş zincir çekiyorum. Örgümü yine döndürdüm. Ön yüzümdeyim. Bir ilmek doladım. Yine dört tane trabzan yapıyorum. Buraya sekiz tane olana kadar dolduracağız. Daha sonra ikinci sırada görüşmek üzere. Ben örüp geleceğim. İlk sırayı tamamladım. beş zincir çektim. İlk sırada yaptığım trabzanın başına hemen bir kilitliyorum onu.
Arka tarafta da hemen ipimi gizliyorum. Sihirli halkamızı da biraz çekip küçültelim. Orta kısım görüldüğü şekilde oluştu. Üst sıraya çıkıp farklı bir rengimizle bu aralarda beş zincir çektiğimiz yerlere yine aynı şekilde dolduruyoruz. Fakat burada köşeleri oluşturmamız için bu yaptığımız dolgulardan ikişer tane yapmamız gerekiyor. Bir sırada bir, diğerinde iki tane yapıp bu sırayı köşeleri oluşturacağız ki kare bir motifimiz olsun. Yoksa hep yuvarlak devam eder. beş zincir çektim. Örgümü döndürdüm. Köşe oluşturacağım için yine aynı yuvaya doldurmaya devam ediyorum. dört zincir çektim. Döndürdüm. beş zincir. Bir sonraki yuvaya atlıyorum. Burada bir tane yapacağız. dört tane doldurduk. dört zincir. Döndürdük. Üst tarafa yine dört tane. beş zincir. Buraya iki tane dolduracağız. dört zincir çektim. Döndürdüm.
beş zincir. Burada iki idi, burada bir. Şimdi buraya iki tane yine doldurup sırayı tamamlıyoruz. İstediğiniz büyüklükte, istediğiniz kadar renkle çalışabilirsiniz. Örgümüz bu şekilde devam ediyor. İsterseniz biz bütün bir battaniye olarak da çalışabilirsiniz. Yine bir, iki, bir, iki diye dolduracağım. Buradaki sarı. Burada mesela iki, burada tek, burada çift, tek, çift, tek, çift, tek. Burada bir sırada iki köşede birer tane, iki köşede birer tane, iki köşede devam ediyor. Arka yüzü şu görünümde. Bu motif biraz daha büyük oldu. Arka kısmımız. Farklı bir renkle eklememizi yapıyoruz. Böyle bir tane sık iğne yaptım. Şimdi karşıdaki bölüme geçebilmem için iki zinciri çektim. Tam şu köşeye battım. İki zincir çektim. Diğer motifime geçtim. İki zincir çektim. Yine köşedeki tarafa battım. İki zincir çektim. Dolgunun dibine battım. İki zincir çektim. Bu dolgunun dibine battım. Böyle hem zincirlere hem dolgulara batarak eklememizi yapıyoruz. Dilerseniz sık iğne de yapıp birleştirebilirsiniz ama o zaman belki biraz kısabilir örnek.
İsterseniz dolgu olarak da zincir zincir değil de dolgu olarak da devam edebilirsiniz. Veya şu şekilde ikisini birleştirip burayı örmedik farz edelim. Şöyle sadece sık iğne ile birçok ekleme yöntemi var. Sizin tercihinize kalmış. Böyle hiç eklediğiniz belli olmaz. Böyle devam edebilirsiniz. Kolay gelsin.